Evet.
Sinop Hacı Kadı tavuğumuz, Sinop'un Gerze ilçesine özel Tarım Bakanlığı tarafından tescilli Türkiye'deki dört ırktan birisi. Canlılarını da yan tarafta standımızda görebilirsiniz.
Üzülerek gösteriyorum ama
Kendisi şu anda nesli tükenmekte olan bir hayvan. Profesyonel ve endüstriyel herhangi bir e, üretim faaliyeti görmemiştir. E, biz şu anda e, kendisiyle alakalı bir şirket kurduk. E, yetiştiriciliğini yapıyoruz. Şu anda e, elimizde yaklaşık altı yüz elli tane hayvanımız bulunmakta. E, bu da kendisinin gastronomiyle alakalı çalışmalarından biri. Islama Sinop'a özgü bir yemeğimiz. E, bunu Hacı Kadı tavuğuyla beraber birleştirdik. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.
tabii ki beğeneceğiz.
Şu şekilde de ıslıyoruz. Altında hamur var.
Gerçekten çok şanslıyız. Dört ırktan biri dediniz.
Evet.
Sinop içinde gerçekten e, bacasız fabrika mı diyelim?
İnşallah o noktaya getireceğiz.
İnşallah öyle olacak. Sizler sahip çıkarsanız yapamayacağınız şey yok. Bu e, Sinop merkez usulü ıslama tirit.
Evet.
Sinop'un her ilçesinde farklı söyleniyor çünkü.
Ama bu tavuktan yapılmış olanını
Ta- tavuk budu mudur bu? Tavuk budu
Evet, ilk ilk
bulamazsınız.
mudur bu?
bulamayız.
Çünkü balık tavuk da oldukça pahalı bir ürün çünkü.
Kesinlikle bulamayız. Evet.
Ee,
Sinop yöresi.
Normal satışınız var mı?
şöyle e, market rafında ürünü siz e, yaklaşık olarak altı yüz liraya falan.
Vallahi
Ne kadar?
tam master işi ha, master işi, master.
altı yüz lira.
altı yüz lira.
Evet.
altı yüz T L. Bu altın...
Canlısı da canlısı da üç bin liraya yakın tavuk fiyat olarak.
<laughs> Duydunuz mu sevgili takipçilerimiz?
Tavuğun mu? Evet. Oldukça oldukça önemli bir değer.
Bir tavuk üç bin lira.
Bu
Evet.
Bu tavuk şey mi olur?
Canlısı. Fransa'da Fransa'da La Flèche diye bir tavuk var devlet korumasında.
o kadar. Zengin olacağız. Bacasız fabrika.
Onlar bunu zamanında sahip
<laughs>
Bacasız tavuk ha?
çıkmışlar ve bir porsiyonu elli euroya satıyorlar. Ama asıl biz gen testlerini yaptırdık ve bu tavuğun aslında Fransa'da değil
Orada. Bizden mi gitti?
Evet.
Gerze'de, Sinop'ta olduğu.
Sinop'tan gitti.
Sinop Gerze.
Evet.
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 Lan agam o Gerze ne güzel bir yer ya.
Biz de canlısını şurada
Ya.
Vallahi billahi o Gerze.
görebilirsiniz zaten.
Türkiye'nin en sakin şehri seçildi bir de.
Şehri Gerze'yi seviyorum. Hep gidesim gelir. Sinop'u da severim. Allah. Merhaba başkanım.
Gerçekten e, şu tavuğu bile e, tamamen reklamını yapsak, lansmanını yapsak
Şöyle yapalım ya. Başkanım gördük, arkadaştan dinledik. Üç
İkram edelim.
altı yüz T L dediniz.
Arkadaş tavuk üç bin lira.
Canlı bir tavuk.
Ya tavuk altı yüz lira bir tanesi.
Kesilmiş, kesilmiş tavuk olarak altı yüz lira. Canlı tavuk üç bin lira.
Geçelim mi arkadaş? Hadi başkanım.
Evet. E, şu anda koruma
İşte bu kadar değerli.
Ali nerede?
altında yetiştiriyoruz.
Sinop'un taşı toprağı altın diyoruz, inanmıyorsunuz. Bakın bir tavuk üç bin lira ediyor.
Evet. Fazla da ıslamıyoruz.
üç bin liradan başlayan fiyatlarla. Fiyatlarla diyelim aslında, evet.
Başlayan, ooo. üç bin liradan başlayan fiyatlarla ve e, şu anda da Sinop medyası olarak ilk canlı yayında biz yapma şerefine erdik çok şükür. Bu da bize büyük bir şans.
Birazdan da tat, tadacaksınız, yorumlarınızı da yaparsınız.
<laughs> İnşallah ben kıyıp yiyemem onu.
Tabii normalde küçük bir porsiyonu Fransa'da elli euro.
<laughs>
Tabii böyle değil de başka bir biçimde olarak.
Yani yani. Şu anda servet yatıyor burada, servet. <laughs> Bu yemek değil.
Evet.
<laughs>
Ben başlamışken hepsini.
Efendim?
Bu yemek değil, bu servet.
Evet. Ee, bunun da size biraz önce ifade ettiğim gen araştırması ile ilgili lansmanı Cuma günü ilk defa burada yapacağız ve artık duyuracağız herkese.
Oo, Cuma günü.
Evet.
Harika.
Fransızların sahip çıktığı tavuğun aslında atasının Sinop'ta Gerze'de olduğunu ve bizim de sahip çıkmamız gerektiğiyle ilgili çıktığımız yolda
Ama gerçekten sizi tebrik ediyoruz. Gençler.
teşekkür ederiz. Umarım umarım sizler de
Peşine düştünüz ve azmin zaferi mi bu?
diyebiliriz. Beraberliğin hepimizin yaptığı bir iş oldu. Melik Başkanımız da burada sağ olsun. Hem şirketimizin
Aynen. Hem yetiştiriyoruz hem ıslıyoruz yani.
evet, yönetim kurulu başkanı hem de Genç Girişimciler Kurulu'nun başkanı büyük emeği vardır.
Ee, evet.
Kendisi ifade etse daha doğru olacak.
Ee, yakında e, bu sabrederek bugünlere geldik ve yaklaşık iki buçuk yıldır devam eden bir projemiz.
Ama Özde bunda şey yok var.
Ee, ve bunun yaklaşık iki üç sene içinde de çok güzel yerlere geleceğine inanıyoruz.
Bu normal tavuk değil. altı yüz T L'lik tavuk var içinde.
Bu kaz değil mi?
Değil.
Hayır.
Değil. Bu özel bir tavuk, dünyanın en lezzetli tavuğu.
Bu tavuk, hacı kadın tavuğu.
Dünyanın en lezzetli tavuğu tescillendi. <laughs> Ay ne kadar güzel bir şey.
İyi de tescilli tavuğu kestiniz, bir daha ne olacak?
Sinop'un. <laughs> Canlısı üç bin lira orada.
Özde.
<laughs> Evet, onu satmıyoruz.
Gel gel.
üç bin lira canlısı.
Bu arada çift, çift olarak da satmıyoruz. Ya bir horoz tavuk
Şu anda dünyada
İyi de kurban
biçiminde satmıyoruz.
koruma altına alan dört ırktan biri.
oldum. Ne?
<laughs>
Ta şey, tavuğun tanesi üç bin liraymış.
Altını da
Hmm.
Şu, şu an e, bu tavuk altı yüz T L değerinde.
Zaten farkındaysanız renginden de biraz daha kaz etine yakın.
Ben kaza benzettim.
Evet, kaz etine yakın. Normal bir endüstriyel tavuktan çok daha koyu.
Benim damadım Samsunlu.
Hatta köy tavuğundan bile daha koyu olduğunu görebilirsiniz.
Benim damadım da. <laughs>
Şimdi hindi formunda, onun da biliyorsunuz etinde hem siyah et hem beyaz et vardır.
Ha.
Bunda gördüğünüz gibi et yapısı, alttaki
Peki alttaki yufka?
O ıslama malzemesi.
yufka, evet.
Ha?
Tirit ıslama.
Tirit ıslaması diyebilirsiniz onu.
Üstündeki şey ne?
Onlar da soğan.
Üstünde didilmiş tavuğumuz var.
Soğan.
Ee,
Soğan
Soğan kavur.
ceviz var, bir de soğan kavurması var.
Evet.
Ha, ceviz de var.
Yöresel bir tirit.
Evet, kendi suyuyla da sonrasında ıslıyor.
Anladım.
Ee, oldukça da besleyici bir ürün.
Şu anda altı yüz T L'lik tavuğun çekimini yapıyoruz.
Suyu da öyle.
Çok heyecanlıyız gerçekten.
Ee, evet, onu daha kanıtlayamadım.
Dünyada dört ırktan biri olması çok önemli. Canlı tavuk üç bin T L.
Şöyle ifade edeyim. Bu, bu ürün bacak, bacağına kadar bir değer bu.
Dışarıya da vermiyorlar.
Ee, yurt dışında özellikle hani de, bu değeri daha çok e, talep ediyorlar.
Dünyada bir tek Fransa'da dediniz.
Fransa'da La Flèche bunu devlet korumasından e,
Ve bir de te, e, Gerze'de var.
Yani
Türkiye'de sadece Gerze'de.
korumalı bir olarak.
Sinop burası ha?
Evet, Sinop.
Evet.
Aynı zamanda şu anda yine Tarım Bakanlığı ıslama.
Bu yemeğin adı ne?
Islama. Hacı kadı ıslama.
Isla. Benim Ayancık'ta arkadaşım var. Soracağım ona o zaman. Islama.
Mutlaka sorabilirsin, mutlaka bilir.
Evet, ıslama ve tirit diyorlar.
Tamam. Sinop Ayancık.
İlçelerinde tirit de diyorlar.
Tirit.
Tirit, ıslama.
Peki bunlar?
Bunlar da Sinop mantımız.
Mantı. Bak ben Sinop mantısına gittim ama Sinop'a gittim ama
Evet, Sinop mantısı.
Evet, bunu nasıl buna, buna yapalım.
böyle değildi mantılarınız.
Sinop mantısını biz bu
Nerede?
Hani o
Bir tane Timur
şekilde yapıyoruz.
Sinop'ta meydanda bir tane
abi kaşık alabilir miyim?
Evet, evet.
mantıcı bayan bir meşhur bir yeriniz var.
Teyze, teyzenin yeri.
Heh, teyzenin yeri diye.
Onlar biraz değişik yapıyor ama Sinop mantısı böyle.
Teyzenin yeri değil.
Tescilli olarak böyle.
Ha.
Teyzenin yeri diye Sinop'ta bir meşhur yerimiz var ya, orada yedik.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Hatta e, cevizli yapmışlardı.
Cevizli ve yoğurtlu olarak.
Ha, cevizli.
İki farklı şekil.
Bizde mesela ben Anadolu Kırıkkaleliyim.
Hı hı.
Cevizli mantı hiç duymamıştım. İlk defa orada gördük cevizli mantıyı.
Edirne'nin oradaki mi?
Hayır, ben Kırıkkaleli. Kırık Edirne Kırklareli oluyor.
Kırıkkale o tarafta mıydı? Ha, ha Kırıkkale'ydi.
Ben Kırıkkaleli.
Ay ben karıştırıyorum da ikisini. Yeni gittim oraya ama.
Yani herkes karıştırıyor.
<laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hazır olan var mı?
Çok heyecanlıyız.
Tabii tabii hazır abi.
Hangisi alalım?
Önden alabilirsin.
Bir tane
Biraz daha su istiyor ama. Başka yapmayacaksınız. Bence biraz daha ilave edin.
Su olarak mı diyorsunuz?
Var mı ürünlerinizden?
Tabii tabii mantı satışımız var.
Satı satıyorlar evet.
Orada yardımcı olacaklar.
Suyu yeterlidir değil mi?
Evet.
Bu tavuğu böyle minik minik yiyeceksin. Tadına vara vara.
Hem de tadına bakacak zaten bunu. Aynen aynen.
Yavaş yavaş çiğneye çiğneye.
Bunlar karın doy...
Böyle hemen hapır hapır yutmayacaksın.
Bolca ıslarsan,
Bolca ısıtın.
Bak şu, şu tahtayı versene bana.
ısladım ısladım. Bolca ıslarsan hamur olur.
O taht Bak o tahtayı ver, o tahtayı.
Tabağa koy, tabağın üzerine de az bir su koyarsın.
Gözleme, gözleme yapıyorsun. He.
Değil, olmaz.
Al al, bir şey olmaz ya.
Ha bak su var. Melih'ciğim bak al al. Abla sen mi yaptın?
Ben tabağa tutayım istersen.
Tamam. Ha bak. Her zaman diyorum, kadının elinde yemeğe gitti güzelleşmiyor hiçbir şey. <laughs>
Sinoplulardan dinliyorsunuz. Vallahi bravo.
Tamam Melih'ciğim bunu da
Sadece Sinop'un tavuğu meşhur değil. Tabii ki balığı da meşhur. Lakerda.
Bu ikram mı oluyor?
Ee, vallahi çiğ çiğ ye bunları.
O da kestane balımız.
Kestane balımız.
Kestane balımız.
Kestane baklavamız. Yok yok Allah'ımıza şükür.
Kamil Hocam.
Polen mi?
Kamil Hocam.
Ha şey mi?
Canlı yayın yapıyor da.
Bakacağım da. Keten tohumu.
Keten tohumu. Bu da kestane balı. Coğrafi işaretli.
Harika. Kestane şerbeti.
Şerbeti, kestane balı üniversite üretiyor bunu.
Balı olarak. Ha. Ay şey böyle görünce şerbet sandım.
Biraz
Ben çok az, çok az çünkü zaten ama çok şekerli olmuyor değil mi?
şekerli değil ki bu.
Evet değil. Çok az yeterli. Hı. Ay çok seviyorum ben bunu. Aroma harika. Sinop'un değerleri burada gün yüzüne çıkıyor gerçekten. Hepsi birbirine. Ya ilaç bu. Her derde derman. Özellikle mide hastalarına çok biliyorum. Çünkü ben de dükkanımda sattım. Mide kanserini bile tedavi ettiği söyleniyor. Bağırsakları.
İyi geldi. Araştırma yapılıyor.
Evet.
Karadeniz Teknik Üniversitesi.
Gerçekten öyle ve şeker oranı çok az. Çok az. Tamamen doğal. Sinop'a ait. Gerçekten burada e, ne ararsanız var. beş gün boyunca cumartesi akşamına kadar burada devam edecek. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.